Beraber Brawl Stars oynuyorum. Yeni hesap açtım kendime. Şimdi arkadaşlar, dükkanda ücretsiz bir şey yok. Ben aldım. Bu ne? Ha. Kod gireceğim. Ne olsun? Tamam. Rozetman gir. 67 destekliyor. Ben şimdi bir oranına bakayım. 1138. Mega Kutu'dan bir şey çıkamaz arkadaşlar. Oran düşük. Bir de çıkıyormuş. Şimdi biraz savaş yapalım. Tabii hesap yeni olunca sıkın böyle oluyor. Arkadaşlar, Mega Kutu Daryl kostümü çok güzel değil mi? Baksanıza. Az kupalardan Daryl al. Savaş kutusu arkadaşlar. Aslında ben bir video çekmiştim Brawl Stars'la ilgili ama sıkıntılar yaşadım. Karşı takım Arap. Affan. Bu tanıdık biri. Neyse. Sınıf arkadaşımdır Affan. Tanıyorum onu. Şansımıza da sınıf arkadaşım geldi. Dur dur dur. Daryl bir de savaş topunda işe yarıyor ha. Bak kasarken ben Daryl kullanıyorum. Savaş topunda. Biraz kupa olunca ele nasıl kasılıyor. Arkadaşlar, benim hesaplarıma hiç karakter çıkmıyor. Ben de o yüzden yeni hesap açtım. Adı Zioman. Oha, Daryl'la da bir sürü görevim var ha. Ya arkadaşlar, daha yeni 300 kupa oldum. Bir sürü görevim var ya. 3 gün 17 saat kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dur, savaş topunda 15 düşman öldür. Bunu çok rahat yaparım. 15 düşman öldür kim yapamaz? Arkadaşlar, bir 5 el atalım. Biraz kupa kasalım. Sonra videoyu bitireceğim. Abi oradan vursaydın ya. Duvardan sektirecekti. Aa, ultiyi boş harcadı bir de ya. Arkadaşlar, çep. Çep çıktı bizim. Ya oğlum bu çeptir. Bu gol atamaz. Ya bu tam bir çep. Heh. Çetlik yapma ya. Yeter.
Alın lan. Çep. Oha. Şimdi nasıl gol atılır öğrenin yeter. Kalenin içine girilir la. Öyle hemen şut vurulmaz. Tabi can azalınca vur da. Ben bunu riske alamam valla. Bakayım rütbe atlama ödülü 60 jeton. Şimdi 350 kupada bir şey gelmesi lazım. Sonraki hedef özel etkinlikler. Hatırladım. Nakavat. Ya nakavat diyorum. Arkadaşım diyordu nakavat, alışmışım. Nakavt modu. Oo, 3 mega boss Daryl. 3 mega Daryl. Arkadaşlar mega kutu Daryl'ın videosunu çekecektim de dışarıdaydık. Olsun. Ya abi bizimkiler chat'ti lan. Şunu niye bir saat öldürmedim? Dedim bizimkiler gol attı daha yeter. Niye öldüreyim ki ma? Dedim de. Abi onu atamazsan chat'tin. Diğeri chat'tir. Bu chat değil. Emma. Ultiyi kullandığı an tuttursaydım. Hemen kaç, hemen kaç. Çep değilsin. İyi ki ben varmışım lan. Yoksa çepmiş. Ya abi bunlar hep çep ya. Niye ben chatlerle oynuyorum? Sadece bana çep geliyor ha. Şansımıza. Ve knockout oynuyorum. Knockout. Nerede knockout? Aa, knockout değilmiş. Ha, knockout. Knockout. Aslında bunun adı knockout olması lazım. Arkadaşlarım isim bulmuş ya, knockout. Ama knockout'tur onun adı. Arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili bir video daha gelsin mi? Ya abi. Telefon üstünde su vardı, onu sileyim derken yanlışlıkla yerimi belli ettim. Arkadaşlar PUBG videosu da çekeceğim. Kaç gündür video atamıyorum. Abimin kınası vardı ve düğünü. Saldırı. Bir de ben içerik bulamıyorum ya.
Arkadaşlar diğer kanalımda ben şey yapmıştım. Mega kutu açtık. Oha diye bir video atmıştım. Hatırladınız mı? İşte diğer kanalımda Brawl Stars videoları yapıyorduk. Ya atıyorduk. Şimdi onun telefonu bozuldu arkadaşlar. Atamıyorum. 350'liye bir şey gelmiyor. Aa, 40 jeton belki gelebilir. Evet geldi geldi. Yok gelmemiş mi? Gelmiş. Büyük kutu. Arkadaşlar bu kutuyu attıktan sonra video bitsin. Devasa bir kutu açımı videosu gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 64 çıkmadı bence. Aynen. Daryl'a biraz yüklendireyim. Oo, kaç gündür yüklendirmemişim. Arkadaşlar bir hesabımı size göstereyim. Hangi hesap olsun? Apollo. Apollo ile şöyle girelim. Bu benim kulübüm. Diğer şey kanalımı izleyenler görür. Bu Apollo. Bu da benim hesabım. Bu telefon bozulduğu için bunlar benim değil. Ant-Man de benim hesabım. Miran Baba da benim hesabım. Sonra Miran Güler YT de benim hesabım. Sonra Miran Güler de benim hesabım. GGÇ benim miydi? Aynen GGÇ GB de benimdir. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hepinize bay bay.